Değerli basın ve Sağlık ve Sosyal Hizmet emekçileri arkadaşlarımız, bütçeye dair bir basın açıklamasıyla buradayız. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçe önerileri, teklifleri biliyorsunuz mecliste görüşülmeye başlandı. Şimdi bütçe devletin kimden ne kadar toplayacağını ve bu kaynakları kimlere nasıl harcayacağını gösteren bir irade beyanıdır aslında. Ee, aynı zamanda da bütçe hakkı eşit yurttaşlık hakkının da temel göstergesidir. Ee, bu bağlamda bizlerin görevi de e, sadece vergi vermek değil, e, ödediğimiz ya da bizden alınan bu vergilerin nerelere nasıl harcandığının hesabını sormaktır. E, bildiğiniz gibi ülkemizde bütçe politikaları pek çok sınıfsal eşitsizlikler içerir. E, yani bir taraftan biz e, emeğimizin sömürüsüyle karşı karşıya gelirken e, diğer taraftan sermayenin vergi teş, e, teşvikleriyle ödüllendirildiğine tanık oluyoruz. E, ve eğer bir bütçede kadınlar, çocuklar, L G B T artılar, işçiler, emekliler, emekçiler, engelliler, yaşlılar, çocuklar görülmüyorsa e, o ülkede de e, demokrasinin değil, hiyerarşinin bütçe kalemlerini oluşturduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, bu yüzden bütçe meselesi sadece mali bir mesele değildir e, ve sadece sandıkta sembolik olarak oy verme sorumluluğu değildir. Aynı zamanda bütçe hakkı da hakkında görünür olma talebini de içerir. E, bu, bu bağlamda basın açıklamamızı gerçekleştireceğiz. E, birkaç kelam da aile yılına dair etmekte fayda olduğunu düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi beş yılı aile yılı olarak ilan edildi. E, fakat buradaki aile kavramının e, tamamen çocuk yapma üzerine temellendirilen, e, giderek içi boşaltılan bir kavrama dönüştürüldüğünü maalesef yaşayarak görmekteyiz. Üç çocuk söylemiyle başlayan sürecin bugün e, beş çocuğa kadar çıktığı bir dönemin içinden geçiyoruz. E, buna rağmen e, kamusal sorumluluğu e, olan devletin kreş, engel, yaşlı bakım merkezlerinin hali ortadadır. A- aynı şekilde e, kadına yönelik şiddetteki artış, kadın cinayetlerindeki artış, e, suça itilen çocuk sayısındaki artış da e, maalesef ciddi yaşamsal sorunlar olarak karşımıza durmaktadır. Ama aynı zamanda bu işin diğer bir tarafı da e, sosyal hizmetler alanında e, hizmet veren emekçilerin yaşadığı e, mali, özlük, demokratik hakların yanında e, çok ciddi bir şiddette karşı karşıya kaldığı gerçeğinin e, kapatılmasıyla yüzleşiyoruz aslında. E, bu bağlamda detaylı e, değerlendirmemizi e, sendikamız Eş Genel Başkanı e, Mehmet Sıddık Akın okuyacak. Buyurun başkanım.
Evet, teşekkür ediyorum sevgili Nazan Başkan. Ben de hem basın emekçilerini hem de bizleri belki canlı yayından da dinleyen tüm sağlık ve sosyal hizmet emekçilerini saygı ve sevgiyle Selamlıyorum. Ee, Nazan Eş Başkanım ifade etti. Aslında bütçede ya da bütçeye ilişkin yaklaşımımızın ne olması gerektiğini. Şimdi Türkiye'de de iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı dönemi hem ekonomik dalgalanmaların, yüksek enflasyonun, gelir eşitsizliğinin ve sosyal refah göstergelerindeki gerilemenin yoğun olduğu bir süreç oldu aslında. Ülke genelinde yüksek enflasyon oranları, yanlış ekonomik ve siyasal yönetim süreçleri neticesinde e, aslında bu durum e, hem yurttaşların çoğunu ekonomik ve sosyal açıdan olumsuz etkilemiş, krizin de çok yönlü derinleşmesine neden olmuştur. Tüm bu ekonomik ve sosyal baskılar neticesinde derinleşerek büyüyen çoklu toplumsal buhranların varlığında sosyal hizmetlere duyulan ihtiyaçlar artmış. Ancak buna karşın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçesi reel olarak daralmış ve kamusal hizmetlerin niteliği zayıflamıştır ve önümüzdeki dönem daha da zayıflayacaktır. Şimdi bu yıllar içerisinde biz baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçesi üç nokta yetmiş yedisini oluştururken genel bütçenin iki bin yirmi beş yılında iki nokta beşe kadar düşmüştür. iki bin yirmi altıda tekrardan iki nokta sekize e, çıkması e, en azından hedeflenmiştir mevcut gördüğümüz taslak metin içerisinde. Doğallığında şimdi iki bin yirmi dört yılından itibaren biz baktığımızda aslında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçesinde sosyal yardımları eklemeden biz baktığımızda genel bütçe içerisindeki oranı aslında yüzde bir ve altında olduğu görülmektedir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçesinin önemli bir kısmını aslında sosyal yardımlar oluşturmaktadır. Şimdi tüm siyasi hesapların üzerinde tutulması gereken sosyal hizmetlerin sosyal adalet temelinde yürütülmesi ve toplumsal barışa katkı sunması esastır diye biz ifade ediyoruz. Özellikle Nazan Eş Başkanım da ifade etti, bütçe süreçlerinin tamamı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz günden bugüne kadar aslında meclisten de toplumdan da demokratik kitle örgütlerinden de kaçırılır bir şekilde e, ortaya çıkıyor. Tek bir merkezden e, hazırlanıyor. Çok geç bir şekilde milletvekillerine de bir şekilde ulaştırılıyor ve bizim de aslında hiçbir şekilde görüşlerimiz alınmıyor. O yüzden bu kapalı kapılar ardında olması yerine bizlerin de görüşünün alındığı, halkın örgütlü yapılarının, e, hizmet üreten emekçilerin örgütlü yapılarının, yani sendikalarının, emek meslek örgütlerinin de görüşünün alındığı bir bütçe oluşturulması talebimiz öncelikli taleptir. Şimdi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçesi içerisindeki bazı başlıklara dikkat çekmek istiyoruz. Engelli ve yaşlı hizmetleri başlığı altında Türkiye'de iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle, yani bu dönem itibariyle yaklaşık nüfusun yüzde on ikisi özel gereksinimli, yüzde onu ise yaşlı bireylerden oluşmaktadır. Bu toplumun yüzde yirmi altısına tekabül etmektedir ve buraya harcanacak hizmetler açısından buna denk bir bütçe olmadığını görüyoruz. Örnek olarak kamuya ait huzur evleri ve yaşlı bakım merkezlerinin kapasitesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı arasında yalnızca yüzde iki artmıştır. Fakat özel huzur evlerinin sayısı ise yüzde on beş artmıştır. Şimdi sağlıkta, diğer alanlarda gördüğümüz gibi e, sosyal hizmetler alanında da aslında özele bir e, kaynak transferi olduğunu görebiliyoruz. Engelli bireyler açısından ise eriş, erişilebilirlik projeleri ve kamusal destekler iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı arasında oldukça yavaşlamış. Bütçede engelli hizmetleri için ayrılan kaynağın büyük bir bölümü yine sosyal yardımlar niteliğine geliştir, e, dönüştürülmüştür. O başlığa geldiğimizde tekrardan ifade edeceğiz. Elbette ki buna ilişkin de bizim aynı zamanda önerilerimiz var. Her ilde engelsiz kent eylem planlarının hazırlanması bağımsız bir bütçeyle desteklenmelidir diye ifade ediyoruz. Kamu huzur evlerinin kapasitesi ileri yaş nüfus ve yaşamdan beklenen süre dikkate alınarak yeterli hale getirilmelidir. Özel kuruluşlara verilen teşvik ve kaynaklar sonlandırılmalı. Kamu adına özel sektörün faaliyet göstermesinin önüne geçilmelidir. Özele aktarılan kaynaklar kamuya aktarılmalıdır. Engelli bireylerin istihdama katılımı için hem destek hem de yaptırım mekanizmaları uygulanmalıdır. Toplumsal cinsiyet ve kadın politikaları açısından Nazan Eş Başkanım ifade etti ama belki şöyle bir somutlayabiliriz. Şiddet çok, sığınak yok aslında. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun iki bin yirmi dört yılındaki verileri üç yüz doksan dört kadın cinayeti ve iki yüz elli sekiz şüpheli e, kadın ölümü olduğu ki bunlar tespit edilenler. Federasyonun yine iki bin yirmi beş yılı verileri ilk dokuz ayında iki yüz doksan kadın erkekler tarafından katledilmiş görünüyor. iki bin yirmi dört yılında yüz yetmiş dört olarak konulmuş sığınma ev, ev, evi hedefinin iki bin yirmi altıda yüz elli bir olarak güncellendiğini görüyoruz. Yani sığınma evlerindeki hedef bile tutturulamıyor ve gittikçe daha aşağıya çekilerek güncelleniyor. Bu da aslında kadına yönelik şiddetin önlenmesinde aile ve sosyal hizmet politikalarının ne yapmadığını göstermek açısından kritik bir veri olarak ifade ediyoruz. Kadına yönelik bütçe iki bin yirmi dört yılından iki bin yirmi altı yılına kadar gerilen, gerileyen tek sosyal politika alanlarından bir tanesi olmuş. Yani devlet gittikçe bu alandan kendini çekmeye çalışıyor. Kadına yönelik şiddetle mücadele mekanizmaları yetersiz kalmış. Şönimlerin sayısı sabit tutulmuş, sığınma evi kapasitesi artırılmamıştır. Kadın cinayetlerinde yıllara göre artış yaşanırken koruma tedbirlerinin uygulanmasındaki aksaklıklar giderilememiştir. iki bin yirmi altı yılı iki bin yirmi beş yılı bütçesinin de benzeridir aslında bu başlık altında. Kadının güçlendirilmesine ayrılan E, kaynak sekiz kalemlik bütçe içerisinde yine en alt e, sıralarda kalmış. Bu rakamları burada e, basın e, toplantısında ifade etmeyeceğiz. Ayrıntılı bir şekilde raporumuzu basınla ve kamuyla paylaşacağız. O yüzden bu rakamları bir yönüyle geçmeye çalışıyorum. Sığınma evi açmayan, kreşlerin yaygınlaştırılmasına ilişkin bir planı olmayan, kadına yönelik şiddetin nasıl engelleneceğine ilişkin kapsamlı bir çalışma yapmayan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iki bin yirmi beş yılı boyunca sadece aile dedi. Kadın erkek eşitliği arasındaki makası giderek arttıran açıklamalar, uygulamalar ısrarla sürdürüldü bu yıl. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açıklamalarından tutalım, Cuma hutbelerindeki ifadeler, açıklamalar aslında şiddeti körükleyen e, olgulardan bir tanesi olduğunu değerlendirebiliriz. Yine ücreti ödenmeyen, işten çıkarılan, sendikaya üye olduğu için işinden atılan e, kadın emekçilerin durumu da ve bu konuya ilişkin olumsuzlukları da sıklıkla e, basında gözlemledik. E, bu konuya ilişkin söylenebilecek çok şey var ama en azından bizim kadın politikalarına yönelik birkaç tane yapıcı öneride de bulunmak istiyoruz. Kadınlar için bağımsız bir bütçe kalemi mutlaka oluşturulmalıdır. Şunim ve sığınma evi sayısı nüfusa göre yeniden düzenlenmeli. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa bütün hükümleriyle etkin biçimde uygulanmalı. İstanbul Sözleşmesi bütünlüklü olarak yeniden kabul edilmelidir. Kadın odaklı politikalar aile temelli yaklaşıma sıkıştırmamalıdır. Çocuk ve çocuk hizmetleri ve korunma açısından da bazı hususları ifade etmek istiyoruz. Çocuk nüfusu ülkemizin, ülkemizde yaşayanların yüzde yirmi altısını oluşturmaktadır. Çocuklara ayrılan bütçe ise mevcut Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçesi içerisinde sadece yüzde sekizini oluşturmaktadır. Çocuk koruma sisteminde personel yetersizliği, kurumların fiziksel yapısının eksikliği, uzman desteğine erişimde güçlükler, artan ihmaller her gün, daha doğrusu bunlara her gün bir yenisi eklenmektedir. Çocukların kültürel kimlikleri, ana dili ve aidiyet alanları desteklenmedi bu dönemlerde. Pedagojik ilkelere aykırı uygulamalar sık sık rapor ediliyor. Bakanlığın çok ağır ihmal koşullarında bile olsa korunma ve bakma ihtiyacı içerisinde olan çocukların kurum bakımını almamak için sosyal hizmet etiğine sığmayan vaka yöntem süreçleri de uygulandığı da birçok kez rapor edilmiş ve buradaki emekçiler de aynı zamanda bu sıkıntıları yaşamaktadır. Yine işte ASTEP ekipleri tarafından tespit edilen veya bakanlık teşkilatına bağlı kuruluşlar tarafından kurum bakımına alınan çocuk sayısı ile kolluk görevlileri tarafından kuruma teslim edilen çocuk sayılarının kamu ile paylaşılmasını istiyoruz.
Bu veri biraz önce ifade ettiklerimiz e, aslında e, yaklaşımın e, turnusol kağıdı da e, olacaktır. iki bin yirmi beş yılında ne yaptığını ya da ne yapmadığını aslında biz bu bütçede görüyoruz. Bakanlığın, Bakan Göktaş'ın açıklamalarından da bunu anlamak mümkün. Örneğin seksen üç bine yakın çocuğa kreş, kreş ve gündüz bakım evi hizmeti verildiğini ifade etmiş Bakan Göktaş tarafından. Oysa Türkiye'de kreş çağında, özellikle bu sıfır beş yaş arası olarak kabul ediliyor tüm dünyada, yaklaşık dokuz nokta üç milyon çocuk bulunmakta Türkiye açısından. dokuz nokta üç milyon çocuğun içerisinde sadece seksen üç bin çocuğa kreş hizmeti verildiği ifade edilmesi aslında bir utanç tablosu. Bir diğeri basına da yansıyan aslında bu özel Mor Menekşe bakım evinde yaşanan skandalları da gördük. Burada da aslında kamusal hizmet yerine özel rehabilitasyon merkezlerine ya da kreşlere sistem tarafından kaynaklarımızın aktarıldığını göstermektedir. Burada da bizim önerilerimiz var. Her ilde çocuk hakları izleme birimi kurulmasını, bu birime kentteki sivil toplum örgütlerinden temsilcilerin de bulunmasını, birimin denetim ve yaptırım önerisi yetkilerine haiz olmasını, kurum bakımının niteliğinin her yönlü artırılmasını, personel sayısının en az bilimsel kriterler ve ihtiyaçlar gözetilerek artırılmasını, çocuğa yönelik hizmetlerde özel kuruluşlara bağımlılığın tümüyle ortadan kaldırılması gibi taleplerimiz aslında bütçedeki yapılması gereken değişikliklere de işaret etmektedir. Şimdi asıl kaynak olarak başta ifade ettim. Aslında mevcut bakanlık bütçesinin en önemli kalemini sosyal yardımlar kalemi oluşturmaktadır. Biz başından itibaren hak temelli sosyal hizmet diye ifade ediyoruz. Bağımlılık ilişkisi yaratmayan siyasi iktidarların bu kurumlar üzerinden etkisini tümüyle sıfırlayacak bir yaklaşıma esas almasını biz ifade ederken e, aslında e, yoksulluğu derinleştirerek çözümsüz siyasi hesaplarının çıkışını sosyal yardımlarda arayan mevcut iktidarın bu aciz görüntüsü özellikle bu bütçe tahminlerinde iki bin yirmi yedi yılına dikkat çekmek istiyoruz. Hiçbir alanda olmadığı kadar bir artış aslında görünüyor sosyal yardımlar meselesi. Bu da bu tahmini bütçede ifade edilen rakamların aslında iki bin yirmi yedi yılının bir seçim yılı olma meselesi ve yine de bağımlılık ilişkisi yaratacak, yaratacak olan bir olguya dönüşmesi kaygısı elimizde var. Oysa tekrardan ifade ediyoruz. Sürdürülebilir yoksulluk değil, gerçekten yoksulluğun ortadan kaldırılması üzerinden bir yaklaşımın geliştirilmesi gerekiyor. Buna ilişkin önerilerimiz de bu sosyal yardımlarda şeffaf veri sisteminin mutlaka oluşturulması gerekiyor. Yardım alan kişilere istihdam programları sunulmalı. Yardım mekanizmaları siyasi bağımlılığa değil, sosyal haklara dayanmalıdır.
Kurumsal kapasite ve personel politikaları açısından da en sıkıştığımız belki konulardan bir tanesi e, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı emekçilerin yaşadığı çok e, derin ve yapısal sorunlar var. Bunların içerisinde işte ek dersli, sözleşmeli, vekil, geçici görevlendirme gibi güvencesiz istihdam biçimleri, türleri sürekli artıyor. Uzman meslek tanımları aslında belirsizleşiyor. Neredeyse orada çalışan her bir emekçi her türlü işi yapıyor. Seçim dönemlerden tutalım farklı farklı dönemlere siyasal ihtiyarların ihtiyaçlarını giderecek tarzda bir çalıştırma ve mobbinge maruz kalma olgusu var. Sosyal çalışma görevlisi gibi kapsayıcı ünvanlar aslında meslek sınırlarını da bir şekilde aşındırıyor. Çalışanların görev dışı işlere gönderilmesine yol açıyor. Yani bu sorunlarımızı sıklıkla da biz dile getirip mücadele programları da yaptığımız için sadece özet olarak bu konuya ilişkin birkaç öneri sunmak istiyoruz. Kadrolu ve güvenceli istihdam ile O E C D ve Avrupa Birliği ülkeleri ortalamasında personel istihdamı, nöbet ücretlerinin arttırılması, sosyal hizmetler alanında çalışanlara psikososyal destek sunulması, meslek tanımlarının yeniden düzenlenmesi, tüm personel için hizmet içi eğitim akademilerinin kurulmasını da biz öneriyoruz. Yani sonuç olarak uzun yıllardır sosyal hizmetlerde ana kalemin giderek artan şekilde bu biçimde bir kurulan sosyal yardımdan oluşması da temel itirazlarımızdan birini oluşturuyor. Sosyal yardımların düzenli olarak artması ihtiyaç sahiplerinin sosyal hizmet, istihdam, eğitim, sağlık gibi en temel hizmetlere erişimini arttırmayı hedefleyen etkin politikalarının olmamasının aslında sonucudur. Günümüzde yoksul kategorisindeki işsizlere ek olarak çalışan yoksulları, yani iş bulabildikleri halde yoksulluktan kurtulamayanlar da ekleniyor. Bugün sadece asgari ücretle çalışan milyonları bile düşündüğümüzde açlık sınırının altında bir ücrete tabi ve kölelik koşullarında çalışıyorlar. Formal, formel istihdamdakilerin hak kayıpları çok büyük bir kayıt dışı, e, enformel sektörün varlığı da istihdamda güvencesizlik ve süreksiz, süreksizlik bu eğilimi besliyor. İşsiz yoksulluğunun yanına artık oran olarak düşük gözükse de mutlak çalışan sayısının büyüklüğü düşünüldüğünde çok önemli bir kitle haline gelen çalışanların yoksulluğu da eklendi. Yine bakanlık verilerine göre sosyal yardım alanların büyük çoğunluğunu kadınlar oluşturmaktadır. Ayrıca sosyal yardımlar içinde önemli bir yer tutan bakım hizmetlerine ayrılan ödenek de ağırlık kadın emeğine dayanan yaşlı, engelli ve çocuk bakımı ödenekleridir. Sadece bu durum bile uygulanan ekonomik politikalar sonucu yoksullaştırılan halka iş olanağı yaratacak politikalar yerine bağımlılık ilişkisini güçlendiren yardım politikalarının esas alındığını göstermektedir.
Oysa yardım esaslı değil, hak temelli sosyal hizmet mutlaka olması gerekiyor. Bu kapsamda tüm halkı ve emekçileri ilgilendiren bazı genel talepleri de ifade ederek konuşmamı bitirmek istiyorum. Şimdi genel talepler açısından bütçe sivil toplum ve emek örgütlerinin de katılımı ile oluşturulmalıdır. Bütçe yapım süreci demokratik ve şeffaf mut olmalıdır. Sosyal hizmetler hak temelli sunulmalı, iktidar ile sosyal hizmetler arasındaki tahakküm ilişkisi veya yeniden bu ilişkiyi üreten bir durumdan çıkarılmalıdır. Ülkemizin de tarafı olduğu Avrupa Sosyal Şartı ile tanımlanan ve güvence altına alınan temel haklar, barınma, sağlık, eğitim hakkı, işçi hakları, tam istihdam, eşit işe eşit ücret, doğum izni, sosyal güvenlik, yoksulluk, sosyal dayanışmaya karşı korunma, seyahat ve herhangi bir ayrımcılığa tabi tutulmama kesintisiz bir şekilde kullanıma açılmalıdır. Türkiye'nin tarafı olduğu Birleşmiş Milletler Çocuk Sözleşmesi temel alınarak iç mevzuatın ve uygulamaların düzenlenmesi, bazı maddelerdeki çekincelerin derhal kaldırılması. Sosyal hizmet alanlarında politikalar sorunları çözmeye odaklı, iktidarın siyasi çıkarlarından arındırılmış ve kapsamlı olmalıdır. Bütçe, salgın, deprem, sel gibi olağanüstü dönemler göz önüne alınarak hesaplanmalı, ekonomik krizleri, yoksulluğu önleyici tedbirler alınmalıdır. Ülkemizde bulunan göçmen, mülteci ve sığınmacılara yönelik ayrıca sosyal politikalar geliştirilmeli ve daha insani yaşam koşullarını sağlayacak şekilde yeterli bütçe ayrılmalıdır. Kadına ve çocuğa yönelik şiddete ilişkin önlemlerin alınması için yeterli bütçe ayrılmalıdır. İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmeli, ÇEDAV ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun gerekleri yerine getirilmelidir. İş kolu emekçileri açısından da ifade edersek, tüm çalışanlar açısından emekliye yansıyan yoksulluk sınırı üzerinde temel ücret olmalı, eğitim durumu, hizmet yılı, yapılan işin niteliği, riski, sosyal hizmet tazminatı ve benzeri kriterler eklenerek giydirilmiş ücretler belirlenmelidir. Bütçede personel ödemelerinde personel açığı düşünülerek kadrolu ve güvenceli istihdamla personel açığının hızlı bir şekilde giderilmesi için ödenek artırılmalıdır. ASDEP, EGDER, sözleşmeli ve benzeri adlar altında çalışma biçimleri kaldırılarak iş kolu emekçilerinin güvenceli kadrolu çalışması sağlanmalıdır. Ağır engelli çocuk ve yaşlılara hizmet veren yatılı kurumlarda çalışanlara ek ödeme oranlarına ilave puan artışı yapılmalı, benzer koşullarda ve risk altında kadınlara hizmet veren yatılı kurumlarında aynı oranda puan artışından yararlandırılmalıdır. Meslek farklılıklarını ve meslek sorumluluk sınırlarını ortadan kaldıran, kişilere görevi ve yetkisi olmayan işlerin yaptırılmasına zemin hazırlayan sosyal çalışma görevlisi tanımı ortadan kaldırılmalıdır.
Meslek çalışanları mesleklerin sorumluluk alanları ve sınırları çerçevesinde tanınmalı, tanımlanmalı, çalışanlara keyfi ve görevleri dışında işlerin yaptırılması engellenmelidir. Yatılı kurumlarda çalışan personelin nöbet ücretleri artırılmalı, yatılı olmayan kurumlarda gerçekleştirilen fazla çalışmalar ücretlendirilmelidir. İcap nöbetleri veya danışmanlık tedbirleri için ödenen ücretler yapılan işin ve çalışanların emeğini karşılayacak şekilde artırılmalıdır. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavında mülakat kaldırılmalıdır. Fiilen genel idari hizmetler sınıfı işlerini yapan yardımcı hizmetler personelinin sınavsız genel idari hizmetler sınıfına kadrosuna geçirilmelidir. Çocuk eğitimcilerin kadroları genel idari hizmetler sınıfından çıkarılarak sağlık hizmetleri sınıfına alınmalıdır. İdarecilik kadrolarına liyakat ve seçim yöntemiyle atama yapılmalı, atama ve yer değiştirme yönetmeliği değiştirilmelidir. Atama ve yer değiştirmelerde hiçbir kurumda olmayan koşul ve kriterler ortadan kaldırılmalıdır. Sosyal hizmetler risk ve tehdidin yüksek olduğu çalışma alanları olduğundan, sosyal incelemeler, evde hizmet verilmesi gereken durumlar, güvenlik riski olanlara yönelik kurumlarda yapılan çalışmalar sırasında çalışanlara yönelik tehlike ve risklere karşı iş sağlığı ve güvenliği tedbirleri alınmalıdır. Sosyal hizmetler iş kolunda çalışan emekçilerin ikincil travmaya maruz kalma riski oldukça yüksektir. Araştırmalarla ortaya konulan bu bilgi ışığında alanda çalışan emekçilerin çalışma koşulları ve emeklilerin ücret, emeklerinin ücretlendirilmesi açısından sübvansiyel düzenlemelerin derhal hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Yatılı sosyal hizmet kurumlarında çalışan bakım personellerine de tayin hakkı verilmelidir. Bunlar örgütümüzün bize önerdiği derli toplu e, başlıklar. Tüm bu başlıkların her bir tanesi bütçeyle bağlantılıdır. Ve biz şunu çok iyi gördük ki bu dönem açısından da toplu sözleşme yılıydı. Bütçe dönemlerine müdahil olmazsak, bütçe dönemlerindeki kalemleri taleplerimiz doğrultusunda yönlendiremezsek toplu sözleşme dönemlerinde de bir şey elde etme olanakları yok. Bu nedenle de biz toplu sözleşme dönemine e, tüm illerde bir mücadele programı hem iş kolumuz açısından da hem de KESK bütünlüğü açısından da dört bölgede de bölge mitingleri, tüm illerde eylem etkinliklerle bu süreci örgütlemeye çalışacağız diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.